Bir haftadır sokağa çıkma yasağının uygulandığı Şırnak'ın Cizre ilçesinde dün geceden beri sivil can kayıplarının yaşandığına dair haberler geliyor. Diğer güvenlik görevlilerince açılan ateş sonucunda on kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Diken'in telefonla ulaştığı Vedat E isimli bir kişi ise Cudi Mahallesi'nde üç, Nur Mahallesi'nde ise dört ölü ve çok sayıda yaralı var dedi. Ölüm haberleri henüz resmi yetkililer ya da diğer haber ajanslarınca doğrulanmış değil. H D P Şırnak Milletvekili Faysal Sarıyıldız da dün gece yarısından sonra attığı tweette ilçede iki kişinin öldüğünü, üç kişinin de yaralandığını kaydetti. Cizre'de yaşananları Diken'e anlatan Vedat E, sekiz gündür süren sokağa çıkma yasağı ve polis ablukasının mahalleler arasındaki iletişimi kestiğini söyleyerek biz Cudi Mahallesi'ndeyiz. Dün akşamdan beri üç kişi öldü, ağır yaralılar var dedi. Tepelik ve hakim bölgelere Tepelik ve hakim bölgelere konuşlanan polislerin otomatik silahlarla rastgele ateş açtığını öne süren Cizreli yurttaş, Edin ailesinin evinin taranması üzerine on sekiz yaşındaki Zeynep Edin, otuz beş yaşındaki Maşallah Edin ve soyadının henüz belirlenmediği on yedi yaşındaki Selim'in hayatını kaybettiğini söyledi. Aynı aileden altı aylık bebek Berskva'dan elli yaşındaki Ayşe ve elli altı yaşındaki Ekrem Edin'in de ağır yaralandığını belirten Vedat E, polisler ambulansların ilçeye girmesine izin vermiyor. Bu insanlar kan kaybederek ölüyorlar. altı aylık bebek de mi silahlıydı diyerek isyan etti. Cizreli yurttaş aldığı bilgilere göre Nur Mahallesi'nde de dört ölü ve pek çok yaralının bulunduğunu söyledi. Yaralıların Cizre Devlet Hastanesi'ne götürülüp götürülmediği sorulan Vedat E, Cizre'de yalnız bir doktor var, diğer doktor ve sağlık personelinin tümü şehir dışına kaçmış durumda. Bu yüzden yaralandıktan yedi sekiz saat sonra ambulans tarafından alınan yaralılar Şırnak merkezine götürülüyor. Bu sırada da ölümler yaşanıyor zaten dedi. Bir an önce Cizre'ye yardım edilmesi için adeta telefonda yalvaran Vedat E, aksi halde gıda, temizlik ve sağlık malzemesi bulamayan halkın katliama kurban gideceğini söyledi. H D P Diyarbakır Milletvekili Sibel Yiğitalp de bugün Cudi Mahallesi'nde çekildiğini öne sürdüğü bazı fotoğrafları Twitter hesabından paylaştı.